Davranışlar, ibadet ve taatta yine sabırlı yaklaşımlar. Hulikal insanu min acel. Bu aceleci yaratılışa rağmen sabrı da bize emreden ve içimizden aramızdan sabrı başaran kimseler de yine insan. Demek ki bu yaratılış yönetilebilir bir yaratılıştır. Buna mahkum değiliz. Ama kendini bırakırsan yönetmekten geri durup bu zorluğu, irade dediğimiz zorluğu göğüslemek, onu yüklenmek, ben bunu başaracağım, doğru davranmayı başaracağım, Allah'ın vaadine tutunup hayatımı duygularımın, parazit duygularımın etkisinde değil, kontrollü bir şekilde doğru davranışlarla donatacağım diyen bir kimse Allah Azze ve Celle'den buna dair de yardım talebinde bulunursa, Ya Rabbi ben aceleci yanımdan sana şikayette bulunuyorum. Beni aceleci olmaktan, ivedi davranmaktan, hayata tutkuyla bağlanmaktan, sabırsızlıkla bu dünyayı öncelemekten sana sığınıyorum. Senin vaat ettiğin ahiret perspektifini içimde oturtmak istiyorum. Öyle ya ayette diyor ki اِنَّا أَخْلَصْنَاهُمْ بِخَالِصَةٍ ذِكْرَ الدَّارِ. Yani o ahiret yurdunun düşüncesiyle onları saflaştırdık. Düşünce sistemi ahirete yönelmiş. Dünya hala parazit yapıyor. Böyle televizyon başka kanal girip girip çıkar, araya başka görüntüler yer yer böyle kısa süreliğine karşılık bulur ya ekranda. Eskiden bu kanallar sürekli yakın böyle karışıyorlar. Ayarlarıyla ilgili. Onun gibi bir şey. Dünya, e, ahireti öncelemek isteyen bir düşünce sistemi içerisinde bulunmak istiyor kul, iyi kul, salih kul. Ama sürekli dünya kendi etkisini onun düşünce dünyasına yansıtmaya çalışıyor. Dolayısıyla yer yer bu anlamda görüntü gitgelleri var. Bir de düşünün ki öyle bir ayarını tam yerine getirmişsiniz ki böyle H D gibi netleşmiş artık düşünce ufku Cenab-ı Hakk'ın vaadine, sonsuz geleceğe oturmuş ve onun beklentisiyle saflaşmış. İnna ahlasnahum bi halisatin zikrad-dar. Ahiret yurdunun düşüncesiyle biz onları saflaştırdık diyor Cenab-ı Hak. Artık görüntü net. Böyle kimseler dünyayı yaşıyorlar. Yine ticaretleri var, işleri var, güçleri var. Ama istikametleri, beklentileri, hayalleri ve gelecek tasavvurları, heyecanları artık ahirete odaklı. Ahireti unutup da dünyaya takılmak, dünyaya heves edip heyecan duymaktan epey uçak uzaklar bunlar. Dolayısıyla bunu Allah Azze ve Celle'den dilemeli.
Bizi de inna ahlasnahum bi halisatin zikraddar dediği o ahiret yurdunun düşüncesiyle saflaştırdığı kimseler. Bunlar bu ivedi acelecilikten o kadar çıkmışlar ki sonsuz bir geleceğe tutunmuşlar. Dünyanın o kısa süreli heyecanları onları sarmıyor. Teenniyle hareket ediyorlar. Sıkıntı da olsa gelir geçer modundalar. Zorluk veya kazanım da olsa bundan önce de nice şeyler kazandık. Bizden daha fazlasını kazananlar da oldu. Onları heyecanlandırmıyor, tutkuyla onları kendisine çekmiyor ve buradan Cenab-ı Hak uğrunda rahatlıkla kolayca infak edebiliyorlar. Çünkü istikametleri gönül dünyasında, beklenti dünyasında, ümit dünyasında ve heyecan noktasında tamamen ahirete veya çoğunlukla ahirete. Ama ahlasnahum dediğine göre artık epeyce bir büsbütün saf ve temiz bir şekilde dünya ekseninin etkisinden tamamen çıkıp ahirete yönelmiş. İnna ahlasnahum bi halisatin zikraddar. Ama ivedilik devreye girerse bu çabucak kısa ve yakında olana yönelim öne çıkarsa bu kez bu büyüklükler dünyaya dair evler, arabalar, makamlar, mevkiler ve paralar, bunların ufacık değişimleri kişiyi hoplatacak, duygularını sıçratacak, onda derin ve yüksek heyecan dalgaları oluşturacak şekilde etkili olmaya başlar. Bu tamamen kulun yönelimiyle, yaklaşımıyla, amaç dünyasını içinde nasıl yaşadığıyla alakalı bir duruma göre etki kazanıyor yahut sönümleniyor. Eğer ki yaratılışındaki bu aceleci tavrı ve yaklaşımı öne çıkarırsa, Allah'ın vaadini geriye atarsa, يُحِبُّونَ الْعَاجِلَ وَيَذَرُونَ الْآخِرَةَ, o zaman hayattaki bütün değişkenler onu ciddi manada sarsacaktır.